Merhaba arkadaşlar. Bugün sizle türevden 5 soru tipi yapacağız. Kendimce kolaydan zora doğru sıraladım. Bakalım sizin için de öyle mi olacak? Başlayalım. Fonksiyonumuzun tanım kümesini ve değer kümesini vermiş. Aşağıda da böyle bir eşitlik var. F'in türevinde 2 kaçtır diye soruyor. Öncelikle şu sağ taraftaki ifadeyi bir analiz edelim arkadaşlar. Mutlak değeri içeri vermiş, bir de dışarıya şöyle vermiş. Fonksiyonun tanım kümesi, dikkat ederseniz pozitif sayılar. Tanım kümesi x'leri sembolize eder, yani seçeceğimiz elemanları. Şuradaki değer kümesi de çıkan cevapları, yani fx'leri sembolize eder. O zaman önce içeriden başlayalım. X'in yerine yazacağımız sayılar pozitif sayılar olduğu için mutlak değerin içi pozitif sayı geliyor. İçerisinde pozitifse mutlaktan aynen çıkartıyorduk o sayıyı. Yani burası fx şeklinde değişecek. Daha sonra çıkan cevapların hepsi de negatif sayılar olduğu için mutlak değerin içi negatif geliyor deriz. Bu da arkadaşlar ters işaretle çıkması anlamına gelecek. Yani bu ifadenin yerine getirip eksi fx yazmalıyız. Sorunun zor kısmı bu kadardı zaten. Gerisinde pek bir şey yok. Fx eksi x küp artı 6x eşittir. Karşı tarafta da eksi 2 tane fx yazacağız. Burayı toparlarsak 3 tane fx eşittir. X küp eksi 6x yapar. Türevini alıp ben uzatmadan 2 de yazayım hemen. 3 çarpı f'in türevinde 2 eşittir. 3x kare 3 çarpı 4 12 buradan gelecek. Sonra eksi 6 da gelecek. Karşı taraf 6 yapıyor. 3 tane f'in türevinde 2 6 ise demek ki f'in türevinde 2'nin cevabı 2 deyip bu soruyu bitirebiliriz. Şu baştaki ayrıntı bence güzeldi. Umarım bir katkısı olmuştur. Geçelim ikinci sorumuza. Fonksiyonun türevsiz olduğu x değerlerinin toplamı kaçtır? Şunu kodlayın arkadaşlar. Eğer mutlak değerin içinde bir tane, o kökten bir tane çıkıyorsa türev tanımını bozar, sivri noktaya sebep olur. Şöyle bir göstermeye çalışalım, hatırlatma olsun bu da. Mesela mutlak x eksi 1 dedi. Biz bunun grafiğini şöyle çiziyoruz. Normalde x eksi 1 budur. 1 ve eksi 1'den geçiyor. Aşağıdaki parçanın simetriğini yukarı taşırız ve deriz ki 1'de sivri nokta oluştuğu için bunun türev tanımı bozulur. Daha sonra şunun yanına bir eksi 2 koyduğunda biz bu grafiği sadece 2 birim aşağı öteleriz ama bir noktasındaki tanımsızlık hala değişmez. Sivri nokta hala bir apsisindedir. Buna da bir tane şöyle mutlak değer daha eklediğinde aşağıdaki parçaları yukarı taşıyacağımız için şöyle yaparız. Yine bir noktasında bakın sorun yok. Bir noktasında aynı şekilde türev tanımı bozulmadı. Ekstradan iki tane daha noktada sivri noktaya sebep olduğumuz için türev tanımını bozduk. Bu noktaları da bulmak istiyorsanız yeni koyduğunuz mutlak değerin içini sıfır yapan apsis değerlerini bulursunuz. Onlardır dersiniz. Soruyu da bu şekilde ilerletirsiniz. Yol haritası anlaşılmıştır diye tahmin ediyorum. Tüm mutlak değerlerin içini tek tek sıfır yapan sayılara bakacağım. Şöyle kendime yerler açayım. Bu yerlerde başlarız.
Hatta iki tanesi yeterli olacak. Neden derseniz önce şu en içerideki x eksi 2'nin 0 olmasıyla başlayacağız ya. X eşittir 2 bizim birinci değerimiz. En büyüğü almayacağım arkadaşlar. Ama tabii sırayla gitsek daha iyi olur. İkinci mutlak değerimiz şuradaki ifade olacak. Onu da yazayım ben buraya. Mutlak x eksi 2 eksi 1 ifadesini 0 yapan değerlere bakacağız. İkinci mutlağın içindekiler. Daha sonra üçüncü mutlağın içindekilere geçiyorum. X eksi 2 eksi 1'in mutlak değeri, bir de bunun yanına bir eksi 2 koymuş. Bunu kim 0 yapar? Sonuncuyu yapmıyoruz. Sebebini yazayım şöyle, bir şey olmaz dedi. Uzun uzun mutlak değeri açacaksınız, edeceksiniz. Bir de yanında artı 4 olacak ya. Bunu 0 yapmaya çalışacağız. O zaman mutlak değerin içinde eksi 4 olması gerekecek. Bu da mümkün olmadığı için son duruma bakmayacağız. Benim incelemem gerekenler sadece bunlar olacak. Soldakiyle başlıyorum. Mutlak x eksi 2'nin cevabının 1 yapmasını istiyoruz. Buradan x 3 olabilir ya da x'in cevabı 1 olabilir. Sağdakine geçiyorum. Şurada eksi 2 eşittir 0 demişiz ya. Ben bu eksi 2'yi de karşıya atıp şurayı 2'ye çevireceğim. O zaman çözümümüz şu arkadaşlar. X eksi 2'nin mutlak değeriyle eksi 1'in cevabı ya 2 olacak ya da mutlak x eksi 2 eksi 1'in cevabı eksi 2 olacak. Sağ taraftakinden bir çözüm gelmez çünkü eksi 1 olması gerekiyor mutlak değerin. O yüzden soldakine geçiyorum. Mutlak x eksi 2'nin cevabının 3 yapması gerekiyor. Buradan x ya 5 olacak ya da x'in cevabı eksi 1 olacak. Hepsi birbirinden farklı apsis değerleri bulduğumuz için sorun yok. Hepsinden birer tane çıkmış anlamına geliyor bu. Toplamamızı istemiş. 2 var, 3 var, 1 var, 5 var, eksi 1 var. Hepsini topladığımızda cevap 10 deyip bitirebiliyoruz. Tehlikeli bir soru tipi. Tanışmadıysanız da artık tanıştınız. Geçelim sıradaki sorumuza. A pozitif bir tam sayı olmak üzere gerçel sayılar kümesinin bir alt kümesi üzerinde türevlenebilir f fonksiyonu. Bu cümle önemli çünkü diyor ki sorun yaratan ifadeler, tanımsızlık yaratan ifadeler, bunların olmadığı bir fonksiyon tanımladım sana, ona göre rahat çalış. Peki fonksiyonu tanıtmış, f'in türevinde 344 demiş, bizden de a'nın kaç olduğu isteniyor. Şöyle başlayalım, bir fonksiyonumuzu yazalım arkadaşlar. Yukarıdakinin daha büyük bir faktöriyel olduğunu biliyoruz çünkü a sayısı pozitif bir sayı. Bu x çarpı x eksi 1 çarpı x eksi 2 çarpı x eksi 3 çarpı nokta nokta diyorum. En son x eksi a eksi 1 çarpı x eksi a faktöriyelde bunu bitirebiliriz. Bazı terimleri özellikle yazdım çünkü birazdan göreceksiniz sebebini. Paydamızda da x eksi a'nın faktöriyeli var. Şu sondaki ifadeler birbirlerini götürürse demek ki bizim fx'imiz eşitmiş x çarpı x eksi 1, x eksi 2, özellikle x eksi 3'e kadar yazıyorum. Nokta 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 en sonda x eksi a eksi 1 dedim. Şimdi biz bunun türevini aldığımızda çarpımın türevi olduğunda ne yapıyoruz? Birincinin türevini alıp diğerlerine dokunmuyoruz. İkincinin türevini al, diğerlerine dokunma. Siz birazdan 3 yazacaksınız. 3 yazdığınızda şunun türevini alıp diğerlerine dokunmadığınız her senaryoda bu barınacağı için herkesi sıfıra çevirecektir. İşte bu yüzden yazdıydım. Şuraya f'in türevinde x diyorum, eşittir. İşte birincinin türevini al, diğerlerine dokunma vesaire. Onların hepsi arada.
Ben şuna geliyorum. Üçüncünün dördüncünün türevini alıp diğerlerine dokunmadığımı. X çarpı x eksi 1 çarpı x eksi 2 çarpı daha sonra x eksi 4 diyorum. Çünkü onun türevi 1 hiçbir şey etkilemiyor. X eksi 5, x eksi 6, işte bu iş böyle gidiyor arkadaşlar. X eksi 7, nerede bittiğini bilmiyorum. Nokta nokta sonra da devam var. Biz şimdi 3 yazdığımızda buradakilerin hepsi 0 yapacak. Sağ taraftakilerin hepsi de 0 yapacak. Ortadaki ifademize bakın. 3 yazdığımızda 3, 2, 1, eksi 1, eksi 2, eksi 3, eksi 4 devam edebilir. Ama burada durduracağım. Çünkü şu an elde ettiğim sayıların çarpımı gerçekten 144 yapıyor. Yani şunu anlıyoruz arkadaşlar. X eksi 7 diye bitirdiğim şey aslında x eksi a eksi 1'e eşit. Dolayısıyla a eksi 1'in cevabı 7 diyebiliriz. Buradan da a'yı 8 bulup sorumuzu bitiriyoruz. Zor muydu? Bence o kadar değil ama yine de bir bakış açısı. Kanalda böyle bir soru yapmamıştım daha önce. Geçelim sıradaki sorumuza. Gerçel sayılar kümesi üzerinde tanımlı ikinci dereceden f fonksiyonuyla g'yi elde ediyoruz. F'in yerel ekstremum noktasının apsisi 4. İkinci dereceden fonksiyonların ekstremum noktası tepe noktasıdır. Yani tepe noktasının apsisi 4 demeye çalışıyor. Peki g fonksiyonuna birden çizilen teğet doğrusu y eksenini bu noktada da kesiyor. Buna göre nedir? Önce şu bir noktasından g fonksiyonuna bir noktasından çizilen teğetin eğimine bir bakalım. Ne aradığımızı bir öğrenelim. Oradan soruyu ilerletiriz. Teğeti bulacağız çünkü. G'nin türevinde 1. Ben uzatmıyorum arkadaşlar. X gördüğüm yerlere direkt 1 yazacağım. Birincinin türevini alıp getirip 1 yazarsanız f'in türevinde 2 yapar. İkinciye dokunmadınız. O da f6 yapar. Artı bu sefer birinciye dokunmadınız. F2 çarpı ikincinin türevini alıp getirip x yerine 1 yazdınız. Bu da 6 yaptı. Yani bana f2, f6, f'in türevinde 2, f'in türevinde 6 lazım. Ki denklemi çıkartabileyim buradan. Onun için de şöyle yapacağım. F kolları aşağı bakan ya da yukarı bakan bir şey olabilir. Sembolik çalıştığım için şöyle bir f çiziyorum arkadaşlar. Bunun tepe noktasının soru bana 4 olduğunu söylemişti. Burası x eşittir 4 noktası. 2 ve 6'yı yorumlamamı istiyor. Dikkat ederseniz 2 ile 6 bizim tepe noktamıza göre şöyle eşit uzaklıktaki noktalar. Yani şuradaki 2 apsisi nokta, burası da 6 apsisi nokta. Aşağı yine ben not düşeyim şöyle. Bu 2 apsisine karşılık geliyor. Bu da 6 apsisine karşılık geliyor. Tepe noktasına göre simetrik noktalarda çalıştığınızda hatırlayın bunların değerleri aynı değerler geliyordu. Dolayısıyla f2'nin f6'ya eşit olduğunu söyleyeceğim. Bir de teğetlerin eğimleri de zıt işaretli oluyordu. Hatırlayın 2'den çizilen teğetin eğimi şöyle düzgün bir şey çizeyim. Şunun gibi olacak. 6'dan çizilen teğetin eğimi de şu olacak. Bunlar birbirinin ters işaretlisidir. Dolayısıyla biz f'in türevinde 2 yerine getirip eksi f'in türevinde 6 da yazabiliyoruz. Bunlar benim işime yarayacak. Şöyle kutucuk içerisine alayım, kullanacağız. Kullanacağız dedim de hatta direkt yukarıda kullanacağız bunları.
Dikkat ederseniz arkadaşlar f'in türevinde 2, f'in türevinde 6. Bunlar birbirlerinin zıt işaretlisi. F6 ile F2 de bunlar da birbirlerinin aynısı. Yani çıkan sonuç şu, zıt işaretli olacakları için eksi artı mantığıyla g'nin türevinde 1'in 0 olduğunu anlıyoruz. Demek ki g fonksiyonu bir noktasında çizilen teğetin eğimi 0 gelecek. Bu da şu anlama gelir. İşte sembolik şöyle bir gx çizdiğimi düşünün. Evet, 4. derece olduğunu biliyorum. Sembolik, takılmayın oraya. Bir noktasından çizilen teğeti de şöyle yapmış olalım. İşte bunun da temas ettiği noktayı aşağıda gösterelim. Bu noktamız arkadaşlar 1'e G1 noktası. Diyor ki y eksenine de temas ediyor bir yerlerde diyor. O noktanın da koordinatları da 0'a f6. Yani bu fonksiyon şurada 0'a f6 diye bir noktadan da geçiyor. Eğimimiz 0 olduğu için şunu direkt söyleyebilirsiniz. Burada f6'nın cevabı neyse, çünkü eğimi 0 olan doğrularda y bileşenleri sürekli aynı cevabı vermek zorundadır. F6 ile G1 birbirinin aynısıdır. Sol tarafta artık bunu yazıp soruyu bitireceğim. F6'nın eşit olması gerekiyor G1'e. G1'in cevabı da yine aşağı yazayım ben. F6 eşittir. Yukarıda bakın şöyle siyah kutu için aldığım G fonksiyonumuz var ya. G1 yazdığınızda bu da arkadaşlar F2 çarpı F6'ya karşılık geliyor. Burada F6 0 olamaz. Çünkü siz F6'yı 0 seçerseniz orijinden farklı nokta dediği şeyi bozarsınız. Şurada kırmızıyla yuvarlak için aldığım nokta var ya. F6 0 olamaz. Yoksa orijin noktasını elde ederiz. Dolayısıyla onları birbirleriyle sadeleştiriyorum. Sadeleştirdiğimizde F2'nin cevabının 1 geldiğini anlıyoruz. F2 ile F6'nın cevabı da birbirinin aynısıydı. O zaman F6'nın da 1 gelmesi gerekiyor. Bunları toplamamı istiyordu. Toplarsak cevap 2 deyip bu güzel soruyu da bitirebiliriz. Bence iyi bir soruydu. Umarım faydalı olmuştur. Geçelim sıradaki sorumuza. Aşağıda dik koordinat düzleminde ikinci dereceden f ile türevini vermiş. Peki kesiştikleri nokta AB, bunların apsisleri de bunlar. Kökler toplamı 14, kökler çarpımının en büyük tam sayı değeri kaçtır diye soruyor. Soruyu şuradan başlatabiliriz. Bize bir fx lazım. İkinci dereceden fonksiyon olduğu için ax kare artı bx artı c dedim. Bir de türev denklemini alacağım. Kesim noktalarını bulmak istiyorum çünkü. 2ax artı b, bunları birbirine eşitleyip herkesi bir tarafa topladığımızda kesim denklemini buluyoruz. Onu da ben hızlıca yapayım şurada arkadaşlar. Ax kare eksi x parantezin dediğim şöyle olsun. 2a eksi b doğru gidiyoruz. Artı c eksi b eşittir 0. İşte bizim aradığımız denklem bu. Ben bunu da şöyle farklı renkte bir kutucuk yapayım. İşlemler buradan ilerleyecek. Sonrasında kökler toplamına gireceğim. Kökler toplamı bu denklemin x1 x2 idi ya. Yazayım hadi, x1 artı x2 eşittir. Bu da 2a eksi b bölü a gelecektir. Soru bunun cevabına bize 14 demiş. Evet. Buradan 2a eksi b eşittir 14 tane a geliyor. Buradan b'yi tek başına bıraktığımızda eksi 12a geldiğini görebiliyoruz.
Soru da bizden ne istiyor? Ben bunu sağ üst tarafta şöyle halledeyim. Kökler çarpımı x1 çarpı x2. O da c bölü a. Bizim denklemimizde c'miz c eksi b yapıyor. A'mız da a olduğu için soru bizden c bölü a eksi b bölü a'yı istiyor. B neydi? Eksi 12a'ydı. Getirip yerine yazarsanız c bölü a artı 12 kaç yapıyor? Bizden bulmamızı istediği şey bu arkadaşlar. Şu bölgelerde karışsın istemiyorum. Şöyle ayıracağım hepsini. Buradan sonra benim C bölü A hakkında bir şey bulmam gerekiyor. Onu da nereden çıkartacağım? En kolayı şu arkadaşlar. Yine kutucuk alarak göstereyim. Şuradaki denklem var ya, ikinci dereceden fx fonksiyonumuz x eksenini iki noktada kestiği için deltası kesinlikle sıfırdan büyük olmalıdır. Ha diyebilirsiniz ki hocam kesim denklemi de parabolle doğru iki noktada kesiştiği için onun da deltası sıfırdan büyük yapar. Ben oradan denemedim çünkü çok fazla harf vardı. Kırmızı denklemden yani f'ten yapmak çok daha kolay geldi bana. Öyle yapacağım. Delta'nın sıfırdan büyük olması gerekiyor kırmızı denklemin deltası. O da b kare eksi 4ac yapıyor. Bu ifade sıfırdan büyük. B'nin yerine getirip eksi 12a yazdığınızda 144 tane a'nın karesi eksi 4 tane ac ifadesi sıfırdan büyük geliyor. Burada herkesi 4a kareye böleceğim. 4a kare pozitif bir sayıdır. Çünkü a negatif olsa da karesini aldığımızda pozitif yapıyor. Bu yüzden eşitsizlik yön değiştirmeyecek arkadaşlar. Yaptığınızda da 36 eksi c bölü a ifadesi sıfırdan büyük geliyor. Yani 36 büyüktür c bölü a diye bir sonuç elde ediyoruz. Sol tarafı şöyle sileyim. Burada bir işimiz kalmadı. Bunu tekrardan bir yazıyorum. C bölü A ifadesi 36'dan kesinlikle küçüktür. Biz kimi arıyorduk peki? Bakın sağ tarafta C bölü A artı 12'yi arıyorduk. Herkese 12 ekliyorum. C bölü A artı 12 ifadesi kesinlikle 48'den daha küçük bir ifade yapacak. İşte aradığımız x1 çarpı x2'nin neye benzediğini öğrendik. Alabileceği en büyük tam sayı değeri de buradan 47 deyip bu soruyu da bitirebiliriz. Umarım sizler için de faydalı bir video olmuştur. Anlatacaklarım da bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar. Görüşmek üzere.